Hatay'da afetzede vatandaşlar sabahın ilk saatleriyle birlikte asrın felaketinde vefat edenlerin mezarlarının bulunduğu deprem mezarlığına akın ettiler. Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da 25 bine yakın insan vefat etmişti. Depremde vefat eden vatandaşlar için Antakya ilçesi Narlıca mahallesinde deprem mezarlığı kurulmuştu.
Bayramımız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Abla, nasıl bir bayram geçiriyoruz? Deprem üzerine dördüncü bayram.
Bize bayram gelmedi ki. Ben bir oğlum vardı. Onu da kaybettim. Torunlarımı kaybettim. Yani ben kayboldum. Aslında onlar ölmedi. Biz öldük. Bilmiyorum. Tarifi yok. Sözün bittiği yerdeyiz.
Buruk bir bayram.
Çok kötü. Burada durmak bile istemiyorum.
Abi bize bayram yok ya. Yani sözü adı bayram. Bize bayram yok.
Buruk.
Bizim bayramımız abi depremden sonra öldü bitti yani. Bize bayram diye bir şey yok.
Bugün kim mezarına geldiniz?
Burada yeğenim var, babam var. Yeğenim var, öbür yeğenim var.
İçiniz buruk abi.
Öbür mezarlıkta da var. Akrabalarımız çok. Yakın dereceden 6 kişi verdik biz depremde. Abi bayram değil yani, adı bayram.
Her bayram olduğu gibi bu bayramda depremde yakınlarını kaybeden vatandaşlar sabahın erken saatlerinden itibaren ziyaret için deprem mezarlığına geldiler.
Ablam kalk artık. Büşra'm kalk artık. Hadi Haziran'ım gidelim gezmeye Büşra.
Mezarları sulayarak gözyaşları içerisinde dua eden depremzede vatandaşlar yürekleri burktu. Hatay Büyükşehir Belediyesi de mezarlığı bayraklarla donatarak ziyaret gerçekleştiren vatandaşlara dikmeleri için çiçek dağıttı. Afetzede vatandaşlar bayram boyunca mezarlıklara ulaşımlarını Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından tahsis edilen ücretsiz servis araçlarıyla sağlayabilecekler.